Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi sessiz konuşuyorum. Niye? Çünkü Ceren'e müthiş bir oyun hazırladım. Arkadaşlar şimdi ben evimizin parkına iniyorum, bahçesine. Oraya birkaç tane şifre bırakacağım. Sonunda da Ceren'in çok sevdiği bir ödül var. Bakalım Ceren şifreleri bulup acaba çözüp o hediyeye kavuşabilecek mi? Gelecek diye de korkuyorum ve sessiz konuşuyorum. Şimdi aşağıda çekimlere devam edeceğim ama önce ben bir gidip yerleştireyim. Arkadaşlar merhaba, ben geldim aşağıya. Şu anda bahçemizdeyiz. Ceren ablasıyla evde kaldı. Şimdi hemen saklamam gerekiyor şifreleri ve sonunda ona müthiş bir e, sürprizim var. Şimdi o bisikletini çok sever arkadaşlar. O yüzden ilk bisikletine koymak istiyorum. Tamam. Şimdi bisiklete kaydırağı bırakıyoruz. Gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavi kaydırak. Bunun neresine koymalıyım acaba? Hmm, mavi kaydırağın bunu şu uç kısmına koyayım. Buradan da salıncağa gidecek. Çünkü salıncak resmi var. Şimdi salıncağa gidince oradaki şifremiz ne olacak? Salıncağa geldik. Salıncaktaki de çiçek olsun arkadaşlar. Burayı sıkıştırıyorum. Şuraya. <laughs> Biraz daha boyuna uygun yapayım. Şöyle. Evet. Burayı sıkıştırdım. Bu çiçek. Çiçeğe gidince nereye gidecek? Şimdi onu bulalım. Evet. Çiçeğe gidince çiçek, tabii bizim gül ağacımız var ama gül ağaçlarımız artık açmamışlar daha. Çiçek deyince acaba bunu anlamıyoruz yani, çünkü hiçbirinde çiçek yok. Dikenli dikenli güller. Aa, şuraya koyalım biz yine. Çiçek neredesin sen? En son ağaç bu. Tamam. Buraya gelince de kamelyayı görecek. Arkadaşlar, çiçeğin çok diken olduğu için çok zorlamak istemiyorum Ceren'i. O yüzden şöyle koyuyorum. Şöyle. Düşme. Evet. Şimdi kamelyaya gidiyoruz. Kamelyadan sonra da oraya ağaç koyacağız. Ve oradan sürprize ulaşacak. Haydi bakalım, koşuyoruz.
İşte kamelyaya geldik. <laughs> Burayı çizmeye çalıştım ama bakalım anlayacak mı? Şimdi kamelyaya da ağaç resmini bırakacağım. Ceren'in okuması yazması olmadığı için resimlerle anlatıyorum arkadaşlar. Ağaç. Ağacın dibinde de yaşasın sürpriz. Onun çok sevdiği bir sürpriz hazırladım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada kamelyada nereye koyabilirim? Nereye koyabilirim? Kamelyanın bir gizli bölmesi var. Buraya koyalım. Burası çocukların hep oyun oynadığı yerdir. Bakalım bulacak mı? Evet. Şimdi asıl önemli yere, ağaca gidiyoruz ve çantamızı sırtımda gördüğünüz çantayı oraya koyuyoruz. Ve sürprizimiz için geri saymaya başlıyoruz. Şimdi gidiyorum, koşuyorum. Koşuyorum hızlı hızlı. Evet. Şimdi çıkardım arkadaşlar çantayı ve koydum buraya. Ay, içinde malzemelerimiz var. Hı. Bakın. Çantayı buraya koydum. Şıkır şıkır malzeme sesi geliyor. Evet. Hadi bakalım. Şimdi ablasını arayıp Ceren'i çağırma vakti. Arkadaşlar yoruldum. Şimdi Ceren gelince, daha doğrusu Cemre benim işaretimi bekliyor. Oradan Ceren'i gönderecek. Cemre'yi işaret edeceğim ve gelsin diyeceğim. Şimdi Ceren'i bekliyoruz. Birazdan gelmek üzere. Arkadaşlar Ceren'i bekliyoruz. O merdivenlerden inecek falan. O yüzden uzun sürer. Bir iki, bir, bir iki dakika bekliyoruz birlikte. Ceren geldiğinde asla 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 şey vermemeliyim. Ceren, Ceren geldi, Ceren geldi, Ceren geldi.
Anne.
Merdivenlerden nefes nefese geldi, aman tanrım. Şimdi sen merak ediyorsun değil mi ne oluyor bitiyor diye.
Ne oldu anne?
Ceren'cim, sana çok güzel bir oyun hazırladım.
Nereden başlıyor?
Bu şifreli bir oyun anneciğim. Nasıl bir oyun biliyor musun? Şimdi senin okuma yazman olmadığı için ben çeşitli yerlere şifreler koydum. İlk olarak şöyle başlayalım. Ceren, senin bu bahçede yapmayı sevdiğin en güzel, yani en çok sevdiğin şey ne?
Bisiklet binmek.
Evet, bak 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 bak, bunu al önce. Bunu al Ceren, resmini almadın.
Ah,
Ceren iner inmez bisikletine koşar çünkü. Bunu alır mısın? Şunu aç bir arkadaşlara göster. Resmi. Ben tabii resim çizemediğim için. <laughs> Şöyle.
ne? Salyangozu verin.
Şöyle salyangoz. Git bakalım bisikletindeki ikinci şifreyi ara Ceren.
Buldum.
Aha buldu. Onu bir aç bakalım.
Al şunu.
Onu bir aç. Bakalım, çok heyecanlı. Ceren acaba ne çıkacak?
Bu ne? Kaydırak.
Dur bir dakika. Ne? Bir göster arkadaşlara. Ay bir resim.
Kaydırağa benziyor bu.
Arkadaşlar sizce kaydırak mı?
Mavi kaydırak.
Bir göster bakalım. Bir mavi kaydırakmış.
Mavi kaydırağımız. Mavi kaydırak mı?
Mavi kaydırak bildin. Koş mavi kaydırak. Bakalım mavi kaydırakta ne var? Ceren çok heyecanlı. Ceren.
Kaydırağı ben tepeye çıkıyorum.
Tamam bakalım nerede?
Tüh, bu koronada yeri bir ıslak peynir atmış. Kimse Allah bunu düşmez.
Hadi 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 hadi. Ceren'cim hadi çık çık çık. Ara bakalım kağıdın nerede? Hadi vakit yok. Vakit vakit vakit.
Buldum, aşağı iniyorum.
Hadi bakalım.
Uy.
Gördü gördü gördü. <laughs> Öbür şifreyi ver bana. Onu aç. Ne diyor? Resimde ne diyor acaba?
Bu ne ya?
Şöyle tutacaksın Ceren'cim. İşte annenin çizimleri böyle. Bu neye benziyor?
<gasps> Salıncak.
Evet, <laughs> salıncak. Göremedin mi Ceren? Altlarda değil. Doğru salıncağa bakıyorsun.
Salıncak da.
Evet. Ceren yanındasın. Yanıyor. Kafan yanında. Artık yanıyor. Yanıyor alev. Ha?
<laughs> Kafama da ne çarpıyor ya diyorum ben de.
Bravo. Allah'ım ne çıkacak bakalım.
Ben şunun içine koydu sandım.
Ben kendim yaptım, yine heyecanlıyım.
Bu ne ya?
Aç, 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 aç. Bakalım ne çıkacak. O ne?
Çiçek.
Çiçek. Koş bakalım, çiçek nerede?
Sarı çiçekler.
Hayır. Aslında sarı değil Ceren. Ben çiçeği anla diye çizdim. Ee, hani bizim hep şeyle çiçeklerimiz olduğu bir yer var ama bu sene çok çıkmadı.
Aa!
Bir bak bakalım. Çiçek yoluna bir gir. Dikenlerine dikkat et. Daha çiçekleri çıkmamış. <laughs> Ceren. Ay düşmüş çiçeğin dibine. Yanlış tarafa bakıyorsun, bu tarafta. Aa, dikkatli al. Aa, ağacın üstüne koymuştum, düşmüş. Bakalım ne çıkmış. Çıkacak yani.
Bu ne?
Bu ne Ceren? Bir incele bakalım. Bu ne?
Araba mı çardak mı?
Evet, ikincisi. Bir göster arkadaşlara, bir göster.
Çardak.
Annenin çardak çizimi tabii ki.
Annemin.
Koş bakalım çardakta ne var?
<laughs>
Özge sen de koş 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 koş.
Bugün de çekmeceye bakmam lazım.
<laughs> Nasıl biliyor hemen yerini? Çünkü buranın çocukların gizli yeri orası.
Ağaç.
Ver bakalım. Ağaç, hangi ağaç ama bahçemizde çok ağaç var.
Ağaçlar var.
Git bakalım. Şimdi asıl sürprize. Hadi bakalım Ceren, yaklaştın. <laughs> Şifreleri güzel çözdün.
Ağaçlar, ağaçlar var.
Hadi bakalım.
Bunda ne? Bunda. İlk bunu yapmak istiyorum ben.
Ceren saklambaç oynarken hep bunun arkasına saklanır çünkü.
Anne ben de varmış.
Buldun mu? Ne o? Ne o? Dur bakalım. Acaba içinde ne var?
Acaba ne? Bu tarafta bir şey. Tık tık ses.
Şıkır şıkır sesler geliyor. Acaba ne?
Aa, içinde slime.
Acaba? Aa. Ne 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 söyle?
Slime. Gelin hadi çadırda yapalım.
Ceren çıldırdı şu anda. Dur Ceren, ağır o, ben taşıyayım, sana yardım edeyim hadi. Yani ne yapacakmışsın Ceren?
Çadırda slime.
Çardak. <laughs> Çok sevindi. Çünkü Ceren'in en sevdiği şey slime yapmak arkadaşlar. Ve bugün bahçede yapsın istedim. Böyle de bir oyun hazırladım kendime. Kendi kendime. Ona sürpriz yaptım.
Ben geldim.
Hemen gelmiş bile. Şimdi bunu da çekeceğiz tabii ki.
Hadi gelin.
Ceren'cim sen otur, ben malzemeleri... İstersen sen bak bakalım neler hazırlamış anne.
Ne renk slime'leri acaba? Arkadaşlar annem bana slime hazırlamış. Mükemmel değil mi anne ya?
Hadi bakalım, böyle sevineceğini tahmin etmiştim.
Hmm, slime renginde mor.